Tabii burada öncelikle bu işlerin başlayabilmesi için bir durum analizi. Tabii fazla detaylara girmeyeceğiz ama kabacası işte kaç tane hane olacak ve nüfusu kaça göre planlıyorsunuz?
Evet. Evet, kabaca kısa kısa geçebiliriz. Evet.
Mesela bizim almış olduğumuz Lebensdorf örneğinde tabii 2030 yılı projeksiyonu da dahil. Çünkü nüfus şu an mesela 2020'deki nüfus 4600 ise 2030'da da 5150 olabilecek diye bir öngörü var.
Hı hı.
Tabii biz bunu bizim şehir planlamacısı arkadaşımızla görüştüğümüz zaman Gökhan Bey biz bu eğriyi niye böyle alıyoruz? Dedim aşağıdan da öyle geldiği için böyle aldığımızı kabul ediyoruz. Tabii artı da bilir, eksi de bilir.
Evet.
Ama yuvarlak bir rakam. Ve buraya göre de çözümler üretiyorsunuz. Daha doğrusu 5150 kişinin yaşamış olduğu bölgede bir daire çiziyorsunuz.
Evet.
Ve burada onun enerjisi ne kadar olması lazım? Bu 5150 kişi ne kadar atık üretiyor? Bu 5150 kişi ne kadar ulaşım için benzin harcıyor? Gibi gibi böyle faktörleri 4 tane şeyi oturtuyorsunuz. Ulaşım, enerji, çevre, atık ve toplum. Ve bu 5150 bir anlamda size bir birim oluyor ve buna göre planlama yapıyorsunuz.
Evet.
Kabaca böyle.
Aslında buna benzer SimCity oyunları vardır. Yani işte köy kurarsınız falan.
Bravo.
Orada bunların hepsi yapılır.
Evet. Kesinlikle. Zaten köy dediğinizde o kadar fazla aslında bir anlamda siz bir community, bir yerleşim alanı yapabiliyorsunuz.
Bir community kuruyorsunuz.
Siz bunu extend, genişlettiğiniz zaman 5150 kişi yerine 5 milyon kişi içerisinde yapmanız lazım. Önemli olan bir birim için yapılması gereken, ayrılması gereken alan ve aktivite miktarı.
Evet, bu örnekte mevcut durumdan sonra köyün enerji durumuna bakılıyor. İşte burada da toplam enerji 2900 konutun tüketimi, köyün toplam enerjisi, bunlar da hesaplanmış. Hemen bir altta hedeflenen enerji politikası var. Buradaki hedef kendi kendine yetebilen köy.
Evet.
Ne anlıyoruz şimdi kendi kendine yetiyor olmaktan?
Şimdi bu da <laughs>
Biz daha çok tarım anlamında onu biliyoruz. Kendi kendine hani yetiştiriyoruz, yiyoruz anlamında. Ama tabii burada başka bir şeyden bahsediyoruz.
aslında tabii. Yani enerji aslında yani mesela ben bugün 115 kiloysam yani ne kadar kilo almak, joule enerji almam, kalori almam lazım. Aslında hayat da bir enerji, beslenme de bir enerji. Tabii burada toplumda bu da hesaplanacak.
Bu da hesaplanacak yani.
<clears throat> Yani köyün enerjisinden kasıt köyün ısınma ve aydınlanma enerjisi ihtiyacı için 5150 kişilik köyün ihtiyacı olan enerji, o mavi sütun onu yansıtıyor. Yandaki yeşil olan da o köyün ne kadar enerji üretiyor. Tabii bunun üzerinde köylerin evinde belki şey olabilir, güneş enerjisi panelleri olabilir, solar termi olabilir, rüzgar enerjisi olabilir. Böyle bir korelasyon var.
Ve tüketimle üretimi hemen aşağıda, tüketimle üretimi dengelemek buradaki ana amaç.
Evet, bu
Ve nasıl oluyor bu? İşte elektrik, ısı, hareketlilik, bunlar enerji ve üretim de tabii ki yenilenebilir enerji. Güneş enerjisi, rüzgar türbinleri, küçük su türbinleri. Burada da yine güzel bir şekilde gelmiş ekrana. Aslında bu tabii Yani dünyanın her yeri için dünya, yaşlı dünya uyarıyor bizi. Yani her yerden sinyal geliyor ve çok ciddi artık konu. O anlamda her yerde yapılması gerekir ama siz mikro bir anlayışla bunu yayalım ve özellikle Türkiye'de de çok yaygın bir yerleşim merkezi olduğu için köyler bu şekilde devam edelim diyorsunuz. Evet.
Evet, çünkü burada da esas olan, yani o enerji diyagramına gelirsek tekrar enerji ne kadar tüketiyorsunuz bir anlamda ve evet burası ne kadar tüketiyorsunuz o kadar üretmek zorundasınız.
Evet. Geldik. Hı hı. Evet.
Eğer tükettiğinizi üretemiyorsanız veya ürettiğinizi tüketemiyorsanız, burada denge yoksa bir anlamda şey gibi işte cebinde 100 lira varsa 100 lira harcayabilirsin. Ama 100 lira var da 200 lira harcamayabilirsin. Şu an ilk diyagram onu gösteriyor. Ve köyler de aslında kendi enerjilerini üretebilmeli ve o dengeyi kurabildiğiniz zaman siz sürdürebilir ve akıllı bir köy olabiliyorsunuz.
Evet, aslında o dengeyi biraz daha yeşil tarafına da fazlalaştırılabilir. Fazlasını satmak da mümkün biliyorsunuz.
Tabii.
Öyle bir finansman yöntemi de var.
Yani aynen öyle. Hatta onunla alakalı Almanya'da güzel örnekler var.
Hı hı.
Biz bunları da getirdik. Almanya'daki örneklerden diyorlar ki biz kendi üretmiş olduğumuz fazla enerjileri satabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gelin bu köye yatırım yapın ve enerjinizi satın.
Hı hı.
Dolayısıyla sizin o yeşil diyagramınız artıyor.
İyice o tarafa.
İyice o tarafa ya pozitif oluyor ve dolayısıyla köy ne oluyor?
Pozitif olsun.
Köye gelir sağlanıyor.
Evet.